Ve Engin Polat, tek celsede boşanma kararı aldı. Dilan Polat'ın yüzünde görülen morluk, Engin Polat'tan şiddet gördüğüne işaret ediyordu. Dilan'ın uzun süredir sosyal medya paylaşımlarına ara vermesinin nedeni de bu olayla ortaya çıktı. Çift arasındaki gerilim, maalesef fiziksel şiddete dönüştü. Dilan'ın gözlük takmasının sebebi, yüzündeki morlukları gizlemekti. Bu olayların ardından Dilan Polat, ani bir boşanma kararı aldı. Bu haber ise hayranlarını derinden üzdü. Polat ailesinin büyük bir sınavdan geçtiği dönemde, aile içindeki soğukluk gözlerden kaçmıyordu. Aile, kara para aklama ve vergi kaçırma suçlamalarıyla 10 aydır hapisteydi. Dilan'ın sosyal medya paylaşımlarındaki aşırı lüks hayatı takipçilerin tepkisini çekmiş, bu durum gerekli mercileri harekete geçirmişti. Çift bazı suçlamalardan aklansa da, vergi kaçakçılığı davası henüz sonuçlanmadı. Cezaevinden çıktıklarında, çiftin aralarındaki mesafe dikkat çekti. Dilan her zamanki gibi, "Engin'im, Engin'im" dese de, Engin'in ona karşı soğuk davranışları gözlerden kaçmadı. Engin Polat, hapisten çıktığı günden beri Dilan'a mesafeli yaklaşıyor, onu azarlıyordu. Dilan'ın birkaç gündür ablası Sıla'da kalması ve yüzünü gizlemesi merak konusu olmuştu. Gerçek ortaya çıktığında, Dilan'ın şiddet gördüğü ve morluklarını gözlükle gizlediği anlaşıldı. Sonunda, Engin Polat'ın sosyal medya paylaşımıyla boşanma kararı netleşti. Dilan, çocuklarının psikolojisi düzelene kadar bir süre daha aynı evde kalacaklarını açıkladı. Engin Polat ise, "Aylardır sabrettim, artık sona geldim," diyerek takipçilerine durumu anlattı. Çiftin yaşadığı bu zorlu süreç, takipçilerini şaşkına çevirdi.